Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Fjordur serimize tam gaz devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şöyle <laughs> hızlıca elimdekini göstererek başlamak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 529 hasarlık destansı geliştirilmiş bir tabancamız vardı. Bunu drop'tan bulmuştuk diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Gittim buna mermi yaptım. <laughs> Silahımdaki dürbünle geldim buna taktım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir scope oldu. Güzel bir şeyimiz var. Artık yani kendimizi çok rahat koruyabiliyoruz şeyimiz, dinozorumuz olmasa bile. Hızlıca bugünkü videomuzun konusuna geçelim. Bugün sarko mutasyonu yapacağız dostlar. Bizim sarkoların ikisi de şu anda gördüğünüz gibi zaten envanterimde. Üstüne eğerlerini de çıkardım. Yavrularına takacağız eğerleri zaten. Bunlar bir tık daha ölecek. Şu an PvP modundayız zaten. Bunlar artık işimize yaramayacağı için ölecekler. Karakoromuz da yavru sarkoları öldürebilmek için burada duruyor. Şöyle hızlıca sarkoların ikisini de çıkaracağım. Dondurucu koz hastalığına yakalansın. Zaten ölecek. Seçenekler, sahipliği kaldır. <laughs> Bir tık canice hissediyorum. Okey, ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta yavrularını kullanacağız. Anaları yaşayacak. Pasifteler de zaten saldırmayacaklar. Saldırsalar bile Sarkom. Ay sarko diyorum. Karkaro ile her türlü bir şeyler yaparız. Şu anlık Rage modu dursun. Diğerini öldürmeyeceğim. Bu da ölmedi değil mi? Evet, daha ölmemiş. Şöyle şunu açalım. Sarko yumurtalarımızı şöyle göstereyim. 330 tane güzel güzel sarko yumurtamız var. 30'lu 30'lu çatlatacağız dostlar. Hızlıca şöyle 30 tanesini alalım. Sarkolar kaç derecede çatlıyordu tam hatırlamamakla beraber. Umarım sıkıntı olacak bir derece değildir. Ayarlayabiliriz hızlıca. Yumurtaları çatlatmadan hepsininkini ayarlamam lazım. Yalnız bununkini şey yapamadık. İki tane daha. Heh, koyduk hepsini. Tamam. 10 10 10 10 10 10. Şimdi bir dakika. Temperature control 29. Yakın gösteriyor lan. Ama düşük. Şöyle 1 2 bir şey arttırsak. Evet, 32. Tamam. Wiki'den baktığım doğruymuş. <laughs> Ben video öncesi dostlar Wiki'den bir tık bakmıştım. 32 gösteriyordu. Şimdi onun doğru olup olmadığından emin olmadığım için yanlış bir şey yapmak istemedim ve kontrol ettim. Hepsi 32 ve hepsi çatlamaya hazır. Hızlıca çatlatalım bakalım. Mutasyon görene kadar çatlat. Bakalım Sarko'dan ilk mutasyonu ne zaman çıkaracağız? İlk mutasyonumuz ne kadar uzun süre bekletecek bizi? Bakacağız. Bunlardan mutasyon Aa, mutasyon lan. Bir dakika, harbi mutasyon bu. Aa. <laughs> Damn. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Kozayı alıyorum ben seni. Oha lan, tekte. İyiymiş. İyi abi. <laughs> Çok iyi. Şöyle hızlıca yavruları öldürelim ve <laughs> ya seni de öldürebilirim ya. Zaten öfke moduna yavrularla giriyoruz. Bu arada dostlar ben bu karkorayla gittim. <laughs> Magmazor yuvasına daldım. Magmazor yuvasında bir tık terör estirdim. Magmazor yuvasını çok güzel temizledi. Can yenilemesinden dolayı canı falan hiç azalmadı. Kendisi şu an gayet güzel seviye aldı. Hasarı bu stacklendiğinde 3K'ya kadar çıkıyor. Bunların da yerde sürünüyorlar arkadaş. Anlayamıyorum ki mutasyon olup olmadıklarını. Yani umarım yoktur diyeceğiz ve öldüreceğiz gibi duruyor. Aynen öyle. Hadi bismillah. Şöyle hop. Yazıları açtığımda gördüğünüz gibi canavar gibi vuruyor hayvan. Hadi bakalım. Bunları da çatlatalım. Mutasyon şöyle güzel bir şey çıkarırsak iyi olabilir ya. Şimdi nerelere mutasyon olabiliyor falan çok bilmediğim için. Lan dur. Şöyle tık. Oğlum. Bir şey diyeceğim. Bu yavrular nereye kayboluyor? Acaba haritanın altına falan mı düşüyorlar sarko oldukları için? Bir dakika. Kaç tane öldürecek? 3. Yo, 10 tane öldürüyor. Sıkıntı yok. Aferin evladım. Sarkoların yavruları o kadar küçük ki ayırt edemiyorum birbirlerinden. Tamam, bir tane mutasyon çıkardık. Daha da 50 yıl çıkartamayız artık. <laughs> Kaç saniyede çatlıyorlardı lan bu arada? Ben o kadarına bakmadım. Kaç? Tamam, çok da uzun değilmiş. 30 saniye civarı bir süre. Zaten hepsini böyle uzun uzun açmayacağız. Böyle bir 5-6 sefer açarım. Kalanları ben hızlıca sadece mutasyon çıktığı yerleri falan gösteririm. O tarz yaparız. Videoyu çok uzatmanın bir manası yok sonuçta. Çatladı mı? Çatladı. Çatladı. Hızlıca tık. Şöyle tık. Tık. Mutasyon göremezsem de öldürürsem üzülürüm yalnız. Hayvanlar o kadar küçük ki çünkü. Hadi bakalım. Yok mutasyon falan. <laughs> Yumruğu attık da bunlar umarım saçma salak yerlerden kaçmaz ya.
Hadi bismillah. Hepsi öldü galiba. 92'ye kadar geldi rage şeyimiz. Altta görüyorsunuz zaten. Ve 3.5 3.5 vuruyoruz şu an. Gayet güzel bir hasarımız var. Dur kendi gözüne gireyim, daha rahat görürüm yavruları. Hiç göremiyorum şu an, çok güzel. Ya yavruların renklerini tam olarak ayırt edemeyip öldürürsem harbiden bir tık üzülürüm. Abi hayvan çok küçük ki göremiyorum. Hayvan harbiden çok küçük. Göremiyorum hiçbir şeyini. Bir dakika. Dışkı mıydı o? Evet, dışkıymış. Bana ne oluyor? Acıkıyorum. Çok güzel. Yani mutasyon yine yok gibi. Arkadaş, hayvanların yavrusu o kadar küçük ki göremiyorum. Birbirlerinden ayrılmıyorlar da. Tık. Tık. Lan dur, çok şeyden açıyoruz. Şöyle. Çatlatalım. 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 Aa, istemeden yumurtayı yok ettim. Bak yine mutasyon yok. Göremiyorum. Alt vücutları mutasyonsa bile göremem ki, hayvan yerde. Çok küçük. <laughs> Allah Allah. Umarım öldürmem ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir posta daha böyle göstere göstere çatlatayım. Ben kalanlarını hızlıca çatlatayım. Mutasyon gelirse falan yaparız, öyle yaparız. Bu seferkileri de normal çatlatayım. 30 tane. Sarco mutasyonu yapmak galiba kötü bir fikirdi. Ya da klimaya falan ihtiyacım vardı. Bilmiyorum. Bunlar da çok yan yana çıkıyorlar. Mesela. Aa, mutasyonu var lan. Neresi mutasyon acaba? İstatistik mutasyonu mu? Bakıyorum. Yo, şu sondan bir önceki yeri 47'ymiş. Bu kaçıncı yumurta? Slot 5. Şunu bir çatlatacağım. Senin neren mutasyon oğlum? Bu nasıl mutasyon? Almıyorum ben bunu. Mutasyon dedikleri renge bak arkadaş. Ben adam akıllı renk arıyorum ya. Aa, ya üf, destroyladım yine ya. Bana şöyle... Yok, o mutasyon değil ya. Aha mutasyon, şu mutasyon bak.
Alt vücudunda kırmızılık var, ayaklarında falan. Onu gördüm. Güzel. Ya şunun üst vücudu mutasyon galiba da ben onu almayacağım. Çok kötü renk ya. Vallahi hiç şey değil yani. Oy. Emin değilim onun mutasyon olup olmadığına. Mutasyon diye yazıyor ama mesela. Mutasyon, mutasyon yok hiçbirinde. Tamam, buradan bakarak çatlatacağız mecbur sarkoları ya. Diğer hiçbir hayvanda yapmam da. <laughs> Sarkolarda bunu yapalım çünkü arkadaş hayvan gözükmüyor. Bir de ben nerenin nereye tekabül ettiğini falan da bir wiki'den öğreneyim bir dahaki yumurtaları çatlatırken orayı da keseceğim için. O sırada da en azından hayvanın neresi nereye ifade ediyor falan onları bir öğrenmiş olurum. Çünkü anlayamıyorum. Mutasyon yok, mutasyon yok, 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 yok. Elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok. Elinize vereyim o zaman, hiçbirinde yok. Arkadaş hiçbirinde mutasyon yok ya. Çatlat hepsini, direkt öldür, XP gelir. Tamam, bu zaten bunları da öldüreyim ben. Bir sonraki yavrulardan hepsini kendim şey yapacağım dostlar. Buradan itibaren kesiyorum yani. <laughs> Mutasyon çıktığında görüşürüz. Geldim dostlar, ilk mutasyonumuzu çıkardık. Şurada gördüğünüz gibi bir tane bebek sarkomuz var mutasyonu. 5. numaradaki. Tık. Aa, aynı lan. Bir şey diyeceğim, benim şunun aynı galiba. Yok değil ama renk, yer olarak aynı, renk olarak farklı. Okey, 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 gayet okey. En azından mutasyon mutasyondur. Başka mutasyonumuz yok. Geldim dostlar, <laughs> bir tane daha mutasyon çıkardık. Bu sefer çatlattığımda görün istediğim için şey yapmayacağım. Tamam, yanlış yumurtaymış, yanlış hatırlıyormuşum. Zaten direkt aşırı belirgin bir renk ve aşırı belirgin bir yeri. Direkt görünce anlayacaksınız zaten. Şöyle tık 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 tık. Babam, orada bir tane yeşil bebiş var. Ama ben onu alamayacağım çünkü sıkıştırmışlar. Heh, bak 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 nasıl gidiyor, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. Lan sal beni. Tamam, şimdi şeyleri açabilirim. Hepsine ölüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hayat zalim. <laughs> Kendimi mafya gibi hissettim şu an. Hayvanı silahla vurduk. Neyse, sıkıntı yok. Bu yeşil olan güzel. Bunu kullanabiliriz. Tamam. Başka yine mutasyon çıkana kadar ben devam. Evet dostlar, geldim. Şöyle hızlıca yine <laughs> mutasyonlarımız var. Buradaki 5 numaradaki sarkomuz mutasyon. Yani şu an çatlattığım. Bakayım neresiymiş? Şey diyeceğim. Şu. Abi hayvanın burun ucu mutasyon. Şaka mı?
Ya lan dur. Yanlışlıkla su içtim. Yani bunu da kozaya alıyorum. Başka mutasyonlarımız da var. Onları da hızlıca çatlatıp kozaya alacağım. Onlar da şurada 7 ve 8 numaralar. Onları çatlatalım bir de. Onlarcı kalanları ben öldüreceğim zaten. Tiplere bak. İkisi de böyle yeşil tonlarında. Ama yani aynı yerlere çıkıyor sürekli ya. Bir tık farklı yer bekliyorum ben. Üste çıkardık, ana vücuda çıkarttık, burun ucuna çıkarttık, ayaklara çıkarttık. Başka nere kaldı ki? Ha, alt vücuda çıkartmadım ben bak. Alt vücut hiç çıkaramadık. Alt vücut bekliyorum ben. Ya neyse. <laughs> Şu anlık ben hepsini öldürüyorum dostlar. Yine mutasyon çıktığında görüşelim. Geldim dostlar, <laughs> yine bol bol mutasyonumuz var. Şöyle sadece mutasyon olanları çatlatıyorum. Tık. Bunların hepsi mutasyon. Şu mutasyon. Şu mutasyon. Şu mutasyon. Bir de şu arkadaş mutasyon. Bunların hepsi mutasyon. Başka şurada bir tane vardı. Aynen 7 numaramız. Şöyle tık. Bu da mutasyon ve sonunda üst vücut. Yok lan, üst vücut bu, alt vücut değil. Ama alt vücut zaten az öncekilerden bir tane çıkarttık galiba. Öyle olması lazım yani. Şunlara bir pasif ıslı vereyim. Şey yapmasınlar. Burada mutasyonumuz var mıydı ya? Bir bakayım, ben de unuttum çünkü bende hafif bir sorun şeyimiz var. Tamam. Başka da mutasyonumuz yok herhalde. Ben başka mutasyon gördüğümü hatırlamıyorum. Şunlarda da yok, değil mi? Aynen öyle. Bunlar mutasyonlar. Hepsini ben kozaya almakla uğraşacağım şimdi. Bir tane alt vücut çıkarttık bunlardan birinde de. Hadi bakalım hangisiydi. Hepsini kozaya alalım yavaş yavaş. Ay, güzel. Mutasyonlarımız çıkıyor. Aha bak şu mutasyon. Gözlerinin altında sarılık var. Alt vücudu da sarı. Bu önümdeki. Bunu kesinlikle kullanacağız. Tek çıkardığımız alt vücut çünkü. Güzel. Haydi haydi haydi. Kuzaya alının çocuklar. Ay, sarkolara ilgi veremeyeceğim galiba. İlgi süreleri bir tık sıkıntıya girebilir gibi. Neyse. <laughs> Ben kalanları yine öldüreyim. Mutasyon çıkınca görüşürüz. Evet dostlar, geldim. <laughs> Şurada yine bir mutasyonumuz var. Slot 2'de tak çatlattım. Ve alt vücudu galiba. Bir dakika, alt vücut mu? Evet, gözlerinin altında. Tamam, yine mutasyon çıkarttık. Güzel. Pasif ıslı verelim. Kozaya alalım. Ay, çok mutasyon çıktı lan düşündüğümden. Envanter dolusu sarkom oldu. Ben yine bunları öldüreyim dostlar. <laughs> Mutasyon çıkınca görüşelim.
A few moments later.
Geldim dostlar, yine mutasyon var. Çok çok mutasyon çıktı ya. Güzel. Güzel güzel. Düşündüğümden iyi. Şöyle 7 ve 10 numaralar. Ay, siyah vücutlu sarko.
Yani şey yaptım, pardon. <laughs> Şu üçünü çıkarayım buradan. 3 tane daha koza alayım. Arkadaş ne mutasyon çıktı ya. Vallahi düşündüğümden çok çıktı baya. Ben bu kadar sarko beklemiyordum ki. Hepsini kullanamayacağım zaten. Bunları hibritleyip hibritleyip birleştireceğim yani. Hani 2 tane kullanacağım. Hadi bilemedim 3 olsun. 50 tane sarko oldu ya. <laughs> Sarkolardan bunu aldım. Ben yine kalanları öldüreyim dostlar. Yine mutasyon çıkarsa görüşürüz. Geldim dostlar. Bir tanecik mutasyonumuz var. Şöyle 5 numarada kendisi. Şöyle güzel mi güzel bir üst vücudumuz var. <laughs> Envanter dolusu sarkom oldu. Ben bu kadar sarkoyu ne yapacağım? Bunları büyütmek işkence, öldürmek işkence arkadaş. Kalanları ben öldüreyim yine. Artık son 30 yumurtamız kaldı zaten. O son 30 yumurtadan bir şey çıkarsa görüşürüz. Çıkmazsa bunları ben yavruları envanterimdekileri büyütünce görüşürüz. Geldim dostlar. Son yumurtalardan da mutasyon çıktı. 2 tane. Şöyle 1 ve 6 numaralı sarkolar. Şöyle tık. Biri kırmızı, birinin şöyle neresiydi lan? Burnu muydu? Neresiydi arkadaş? Alt vücudu muydu? Ha, inan hiç hatırlamıyorum. Neyse. <laughs> 2 tane daha mutasyon çıkardık. Ben bu son sarkoları da alayım artık. Yeter benim için. Çok şey oldu sarkolar. Düşündüğümden çok mutasyon çıktı. Umarım ilerideki Giga Karkoro mutasyonlarımızda da böyle bol bol mutasyon çıkar. Onlar da böyle 3-5 atıp da böyle kullanmayacağım canlılarda 50 tane atmasının bir lüzumu yok. Bunu kapatıyorum. Karkoro kardeşimizi alıyoruz buradan. Gördüğünüz gibi Rage modu şu anda 98'de. <laughs> Bir şeyleri beklerken 100'den düşmüş. Lan dur, hayvana bin. Kapıyı aç. Tamam. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ya. Of. Vallahi diyorum şu dev kapılardan şey yapmaya başladım. Şöyle random sol tık tıklayalım. Belki bir şeyler ölür de hız boost'u kazanırız. Kükresek hız bonusu zaten kazanacağız. Kazandığımız hız bonusuyla da şöyle güzel mi güzel koşarız. Şuna bak, hayvan denize batmıyor anasını satayım, o kadar büyük ki. Şöyle ağaçları yıka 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 geldik. 2 tane giga yumurtamız var. Ne kadar güzel. Gigalarım bol bol yumurtluyor oraya. Ne oluyor? Yuh. Aile var burada. Ya neyse. <laughs> Sargolar benim modum biraz fazla düşürdü. Şey olarak çok çok oldular çünkü. Şimdi dostlar gidiyoruz hızlıca, ben çık yapıp PvE modunu alıyorum. Sonra sarkoların hepsini yumurtadan atıyorum. Ve en azından birçoğunu diyeyim. Şurada et varsa orada atacağım. Yoksa oraya et koyup öyle atacağım. Her türlü oraya atacağım. Burada zaten yemliklerimiz vardı, hatırlıyorsunuzdur ki Allosaurus'lardan.
Buradaki yemliklerimi buraya atacağım sarkoları. Hepsini artık veya birkaçını artık bilmiyorum. <laughs> Büyüteceğim sarkoları. Etimiz varmış, sorun yok. Çık gir yapıyorum, PV'ye giriyorum. Sonra sarkoların büyüttüklerimi gösteriyorum ve <laughs> yeterli. Şöyle hızlıca hayvanlar büyüdüğünde geleyim dostlar.
6 hours later.
Geldim dostlar. Sarkolarımız büyüdü. Böyle aralarından birkaç tanesini şöyle seçtim. <laughs> Maksat en azından güzel dursun diye. Şöyle diğer sarkolarımız buralarda. Çıkartmadıklarım da envanterimde şöyle gösterdiğim gibi birkaç tane var. Olduğu kadar hani birazcık artık yordu. Favorilerimi bir tık daha böyle öne çıkardım. Şurada bir tane de siyah vücutlu var. Kesinlikle o da favorim zaten de. Aha buradaki bak. Ama siyah çok stabil yani. O yüzden kullanmaya da bilirim, bilemiyorum. Ama buradakileri kesin kullanacağım yani. Kesin. Ay, yeterli ya. Şöyle bitirelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.